Heyecanı söz konusu. Bu da geleceğe yönelik AK Parti'nin, umudun, icraatın ve geleceğin adı olan AK Parti'nin gelecekte Cumhur İttifakı ile beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu güçlü teşkilat yapısıyla daha da güçlenerek yoluna inşallah devam edecek. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Bakanım, AK Parti Beylikdüzü İlçe Başkanı'na maskeli saldırgan tarafından taşlı bir saldırı yapıldı. Bununla ilgili bir soruşturma var mı? Son durum nedir?
Evet. Tabii öncelikle Beylikdüzü İlçe Teşkilatımıza yapılan saldırıyı kınıyoruz, lanetliyoruz. Şiddeti önlemek, teröristleri bu ülkeden temizlemek için üstün bir gayret söz konusu. Güvenlik güçlerimiz şu anda saldırganı yakalamak için çalışma yapıyorlar. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından bir soruşturma başlatıldı hızlı bir şekilde. Bu soruşturma çerçevesi içerisinde saldırganın yakalanması, saldırganların yakalanması ile ilgili çalışmalar sürüyor. Kısa süre içerisinde yakalanacağını tahmin ediyoruz. Ben buradan İstanbul Teşkilatımıza, Beylikdüzü İlçe Başkanımızın şahsında tüm teşkilat mensuplarımıza, Beylikdüzü halkına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Adli soruşturmayı da takip ediyoruz.
Sayın Bakanım, geçtiğimiz günlerde yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kendisine yönelik davanın hakiminin başka bir ile gönderildiğini ifade etti. Bu iddia ile ilgili bir değerlendirmeniz olabilir.
Şimdi değerli arkadaşlar, bunların ne söylediklerinden kendilerinin de haberi yok. Yani başka şeyler söyleyeceğim ama bulunduğu makam buna el vermiyor. Söylediği hakim, sürüldüğünü iddia ettiği hakim, o mahkemede Yüksek Seçim Kurulu üyelerine ahmak dediği iddiasıyla yargılandığı mahkemede hakimin reddi talebinde bulundukları hakim. Yani bu hakim bizim davamıza bakmasın diye dilekçe verdikleri, reddi hakim yaptıkları hakimin başka bir sebeple Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından başka bir yere tayinini sanki davanın mahkeme hakimini sürdüler şeklinde değerlendirmek tamamen abesle iştigal. Yani buna cevap vermeye bile değer bulmuyorum ama maalesef yani kendi reddi hakim talebinde bulundukları, bu hakim bizim davamıza bakmasın dedikleri hakimi sanki Hakimler Savcılar Kurulu başka bir yere tayin edip sürdü şeklinde, sürgün şeklindeki yorumlamak mantık dışı bir yorumlama. Maalesef bunlar oluyor. Yani bu arkadaş tabii sağa sola sataşacağına İstanbulluların sorunlarıyla ilgilenmesi lazım. Seçildiği günden bu yana maalesef bu tür abesle iştigalleri görüyoruz. Özellikle yargıya yönelik en son söyledikleri sözleri bir kere reddediyoruz. Türk yargısına kimse hakaret edemez. Yargımız tarafsız ve bağımsızdır.
Anayasamızın 138. maddesi çerçevesi içerisinde yargı makamlarına hiç kimse talimat veremez, emir veremez. Yargı makamları da hiçbir talimatı dikkate almaz. Bağımsız ve tarafsız yargımız kararlarını hukuk çerçevesi içerisinde, anayasa ve kanunlar çerçevesi içerisinde vicdanlarına göre karar verirler. Ki son verdiği örnek, hakimi reddedeceksin. Bu hakim benim davama bakmasın diyeceksin. Reddi hakim talebinde bulunduğunu unutacaksın. Sonrasında da hakimin tayini çıktığında bu hakimi niye sürdü diyeceksin. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bir kere ne söylediklerinden haberleri yok bunların. Aslında daha başka şeyler söylemek istiyorum ama bulunduğum Adalet Bakanı makamı buna el vermiyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Bakanım, bir de bugün kongrelerde farklı bir söylem dile getirdiniz. Hukuk endeksleri üzerinden yargıya yönelik kara propaganda yapıldığı nasıl söylediniz? Bu konuyu biraz açar mısınız?
Şimdi arkadaşlar bu hukuk endeksleri maalesef objektif kriterlere göre oluşturulmuş endeksler değil. Hukuka güven endeksi dediğimiz, özellikle muhalefetin sürekli ısıtıp ısıtıp gündeme getirdiği, Türkiye'nin hukuk endeksinde dünyanın geri sıralarında olduğunu söylemeleri bir kere Türkiye gerçekleriyle bağdaşır bir durum değil. Bu endeksleri düzenleyenlerin masa başında nasıl bu endeksleri düzenlediğini, Türkiye'de kimlerle konuştuğunu, Türkiye'de hangi anketlere dayandıklarını biz çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri eski Barolar Başkanı'nın oluşturduğu bir dernek, Dünya Adalet Projesi. Bu dernek bağışlarla yürüyor. Bağışları yapanlar da ilgili kurum, kuruluşlar. Birinci bağışçı Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı ve ikinci, üçüncü, dördüncü bağışçılar, ilk 20, ilk 50'ye baktığınız zaman bağış yapanın daha ön sıralarda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla parayla sıralama belirleyen bir endeksi burada baz alıp Türk yargısını karalamaya çalışmak bir kere hadsizliktir. Biz buna müsaade etmeyiz. Dolayısıyla Türk yargısı 15 Temmuz'da da göstermiştir nasıl bir yargı olduğunu, nasıl milletin yargısı olduğunu göstermiştir. Nasıl birilerinin bazı o vesayetçi anlayışın arka bahçesi olmaktan nasıl kurtulduğunu Türk yargısı göstermiştir. O nedenle o Yassıada yargısını özleyenler, 27 Mayıs yargısını, 12 Eylül yargısını, 28 Şubat yargısını özleyenler bu endeksleri baz alarak Türk yargısını yıpratamazlar. Millet de buna müsaade etmez. Aynı şekilde basın özgürlüğü, Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde Türkiye'nin İsrail'den daha geride olduğunu söyleyebiliyorlar. Ya el insaf, 7 Ekim'den bu yana çocukları katleden, kadınları katleden, 50 bine yakın insanı şehit eden, 100 binden fazla insanı yaralayan, yerinden yurdundan eden ve orada gazetecilik faaliyeti yapan 170 gazeteciyi öldüren İsrail basın özgürlüğünde Türkiye'nin önünde olacak, öyle mi?
Böyle bir şey var mı? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu endeksler maalesef masa başında objektif kriterlere dayanmayan, tamamen metodolojisi farklı, sadece Türkiye üzerine, Türkiye'yi karalamaya yönelik sıralamalar yaparak bir algı oluşturmaya yönelik endeksler. Biz milletimizin refahı için, milletimizin adalet hizmetlerinden daha fazla yararlanabilmesi için çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti ve Türk yargısını da hiç kimse bu şekilde hadsiz sözlerle de karalayamaz. Biz buna müsaade etmeyiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkürler. Arkadaşlar tabii Yeni Doğan çetesiyle ilgili olarak soruşturma davaya dönüşmüş durumda. İlk duruşması bu hafta gerçekleşecek. Burada özellikle iddianamede ortaya çıkan bazı hususlar var ve bu hususlar mahkeme tarafından iddianame kabul edildi. Şimdi yargılama süreci, hep beraber yargılama sürecini takip edeceğiz ve bu hafta ilk duruşmalar gerçekleşir, savunmalar alınır ve sonrasında da yargı süreci devam eder. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler.
Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Amasra Spor Kulüp Maçları devam ediyor.
O Amasra Spor.
Çok yönlendir, yönlendir.